Selamünaleyküm. Bugün işten biraz erken çıktım. Bir demir vardı şu sökemediğim betondan. Ayıramadığım. Oraya tekrar geldim. Erken çıktığım için biraz onunla uğraşayım dedim. Tabii ki çuvalımı aldım, balyozumu da aldım arabadan şimdi. O tarafa doğru gidiyorum. Zaten buraya biraz şurada demir var. Tabii ki nereden düştü bilmiyorum. Buraya bakmıştık ama bir yerden gelmiş. Evet. Şimdi demir şurada. Bir şu aşağıda bir teneke vardı. O tenekeyi de sökmeyi planlıyorum. Yukarıdaki demir görüyorsunuz. Bugün onunla uğraşacağım ama şurada bir teneke olacak. Ah, orada bir dakika. Onu ben ilk önce onu göstereyim bir. Çünkü onu da sökeceğim. Şu. Bunu sökmeye çalışacağız. Burada dursun. Şöyle bir bakayım bir. Evet. Bunu sökmeye çalışacağız. Yukarıdaki bir de sanki ben örnek olmuş gibi bir video çekmiştim ya, şu ileriye molozlar vardı çeşmenin tam karşısında. Orayı temizlemişler Allah'tan ki. Bayağı bir şeyler almışlar. Büyük ihtimalle orada da bir şey çıkabilir. İlk önce oraya bakayım ben bir. Şu balyozumu şuraya koyayım. Burada dursun. Oraya geleceğim. Şimdi bir dakika, ne yapalım? İlk önce yorulmadan onu mu söksek? Aşağı baksam mı? Neyse aşağı bir bakayım. Çünkü Molozları alınca bir şeyler çıkacak gibi geldi bana yani. Altı karıştırıldı. O yüzden altında bir şeyler var diye ümit ediyorum. Hızlıca gideyim ben bir. Ha, şimdi şey yapmışlar. Kepçeyle düzlemişler. Düzlemelere iyi oldu çünkü bir şeyler varsa altına çıkar. İyi olur. Götürmemişler. Böyle temizlemişler burayı. Ben buraya videosunu çekmiştim daha önce. İzlemişseniz. Şimdi şöyle bakıyorum hızlıca. Şu ne? Şey değil o. Evet. Şöyle hızlıca bakıyorum. Burada bir şey görünmüyor. Ha, şurada var bir. Ha, bu da bir şey değil. Bunun normalde bu uçlarında sarılar oluyor. Bunda yok. Şunda var mı? Bunda da yok. Evet. Hava çok güzel. Bayağı bir güzel. Evet. Sanki birileri bakmış gibi. Çünkü şurada kablolarla uğraşılmış. Büyük ihtimalle bakılmış. Çünkü yani olmama ihtimali yok yani. Burada kesin bir şey olurdu. Çünkü bu çuvalları karıştırınca altından bir şey çıkmama ihtimali yok diye düşünüyorum. Zaten şöyle görürseniz bakın. Şurada kablo kesikleri falan var. Bunlardan demek ki burada bakır falan çıktı. Onları soyup aldılar. Olsun. Herkes nasibini yer. Geç kaldık. Yani daha önce görseydim birkaç gündür buraya hiç bakmıyorum. Normal geçerken bakıyordum ama bugün bak işte bugün nasip oldu. O da geç kaldık. Bakın. Normalde olması lazım ama birileri bakmışlar.
Yani şöyle bakalım tekrar. Olsun belki. Şurada bir anahtar var. Onu da alalım. Şurada var bir alüminyum. Şurada da var da onların etrafında cam var. Bu pimapenlerin camlarının kenarları oluyor. Şurada bir kutu gördüm ama ilk önce bunu bir koyayım. Şurada bir kutu gördüm. Şurada var bir. Bak şurada da varmış. Evet. Şurada var. Tarihine bakayım kaç yılından beri duruyor. Gerçi okuyamıyorum ama neyse, okuyamadık. Şurada var bir <clears throat> demir. Ben şu çuvalı şey yapamadım. Katlasaydım daha iyi olacaktı. Katlamadık, uğraşıyoruz ya. Vallahi. Bakın. Ben buraya kepçe gelmiş. Kepçe gelmiş, buralarla uğraşmış. Çöplere falan gömmeye çalışmış böyle bakın. Buradaki toprakları onun üzerine dökmüşler ki temiz olsun diye. Evet. Şunun ağzını bir şey yapabilirsem. Neyse uğraşmayacağım çünkü. Şurada var. Şurada var. Şurada var.
Şurada var biraz tel. Böyle kamufle etmeye çalışmışlar. Ama pislik tabi altında. Bak buradaki pislikleri görüyorsun. Şöyle bir, yani şuradaki pislikler vardı. Onları almışlar. Oraya toprak altına koymuşlar. Şurada var bir demir parçası. Şurada var. Buraya temizlediler. Bakın şu sarı çok güzel. Evet. Buraya temizlediler. Yine eminim ki buralara yine dolduracaklar. Şurada var demir. Kesinlikle dolduracaklar, buna eminim. Çünkü burası çok müsait bir yer. Kuytu olduğu için şöyle geliyorlar buradan, şu aradan. Buraya çöplüğü atıp gidiyorlar, kaçıyorlar. Şurada var bir kutu. Şurada var. Evet. Burayı da düzlemeye çalışmışlar. Yani şimdi ben bu pisliği buraya döken insana ne diyeyim ben anlamadım. Yani şurada çok güzel bir çeşme var. Bakın göstermişim daha önce. Çöpün çeşmenin dibine pisliği dök kaç yani. Git bari şu ilerlere dök de bari. Yani o da pislik içinde olacak ama bari çeşmenin yanına yapma yani. Neyse. Buralara bakmıştım ben. Zaman kaybetmenin anlamı yok. Ben hemen şurada var bir kaşık.
Bakalım bugün o demiri sökebilecek miyim? Yukarıya doğru gideyim hızlıca. O bölgeye doğru. Şu yukarıdan gitmemiştim. İlk defa gidiyor şimdi buraya, yukarı doğru çıkıyor. Ha, burada var bak bizim demir. Neredeyse göremiyorduk. Ya şunu, yani çuvalı katlamadığıma pişman oldum ya. Bakın şimdi şöyle gözümden kaçacaktı neredeyse. Dikkat ederseniz burada bir şey var. Görebiliyor musunuz? Ben son anda gördüm. Bakın. Bir. Burada ne yakmışlar? Pantolon yakmışlar. Pantolonun düğmesi burada. Düğmesinin, yani büyük ihtimalle pantolonun içinde para varmış. Bakın burada paralar var. Burada 1 lira. 2 lira. Bakın 2 lira. 2,5. 2,5. 3. 3,5 lira. Bir de mermi çıktı. Yani kaç liraydı? 2, 3,5 lira para çıktı. Şu düğmeyi de alayım. Bunları şöyle atayım. Evet, 3,5 lira çıktı. Çok şükür. Yani onu son anda gördüm. Yoksa gözümün önündekini göremiyordum. Son anda gördük. 3,5 lira cebimize koyduk. Şu. Şimdi ben şimdi ne yapayım acaba? Bu videoyu bir yüklesem sonra o demirimi sökmeye çalışayım. Karar veremedim. Ya da bu videoyu koyayım. Onun için bir video daha mı yapayım? Çünkü birleştirme çok zor oluyor. Bekliyorsun programı falan.
İndirme falan zor oluyor. Ondan dolayı bu videoyu zaten kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. 15 dakika olmuş. Evet. Buralarda da şey varmış gibi geliyor ama şurada var bir kutu. Şimdi bu videoyu ben bir sonlandırayım. <clears throat> Ekleme yapmayacağım. Biraz dolaştıktan sonra tekrar bir şuralara bir bakayım. Çünkü 16 dakika oldu. Fazla uzun sürdürmek istemiyorum videoyu. Bu videoyu kapatayım. Ondan sonra bir video daha çekeyim. O çünkü o balyozla kırmam lazım o demiri. İnat ettim. İnşallah kırarım. Bayağı uğraştıracak çünkü beni o da. Belki bugün de sökemeyebilirim ama olsun. Uğraşacağım. Şimdi oraya doğru gideceğim. Bu videoyu kapatıyorum. Allah'a emanet olun.